Eğil dedikleri de kurban, küçük bir şehir ölem ölem.
Erzincan'ın turizme açılan kapısı dağlar arasında bir çanak gibi saklı cennet olarak nitelendirilen Kemaliye'deyiz. Kemaliye'nin tabiatı gerçekten de büyüleyici. Bu coğrafyayı iki şey besliyor. Birisi geçmişten gelen kültürü, diğeri de hemen ilçenin yanı başında akan Fırat Nehri. Şimdi önce ilçeyi gezelim, ardından da Fırat Nehri'nde yapılan doğa sporlarını keşfe çıkalım. Taş merdivenler, tarihi su değirmeni ve kaldırımlar. Kemaliye yani Eğin'de dolaşırken adeta tarihe tanıklık ediyoruz. Mahallelerde, sokak aralarında hala asırlar öncesinin izleri var. Uzayıp giden dar sokaklar ve masmavi gökyüzü insanı hem dinlendiriyor hem de huzur veriyor. Dolaştıkça daha çok seviyoruz bu şirin ilçeyi. Ve Kemaliye evlerinin mimarisi bizi cezbediyor. Yörede ahşabın ve taşın muhteşem ahengi ağaçlarla ayrı bir güzelliğe bürünmüş. Kemaliye evlerini farklı kılan özelliklerden birisi de işte bu kapıları. Erkekler bu tokmağı kullanıyor, kadınlarsa bunu. Ve gelen misafir hangi tokmağı çaldıysa kapı ona göre açılıyor. Evet, şimdi yorgunluk molası verelim, bir kahve içelim ve buranın meşhur lök tatlısının tadına bir bakalım.
Cevizle dutun mükemmel buluşması. Bu nefis lezzete ceviz yağını veriyor, dutsa şekerini. Ortaya dövülerek macun kıvamına getirilen dillere destan bir tatlı çıkıyor. Tatlının yapıldığı yer de lökane olarak adlandırılıyor. Önce bir kahvemizden bir yudum alalım. Elle mi yeniliyor ustam?
Evet, elle yeniliyor.
Evet, gerçekten de farklı bir lezzeti, çok güzel bir rahiyası var. Biraz daha kalmak istiyoruz ilçede ama Fırat Nehri de aklımızdan çıkmıyor. Adrenalin ve hız tutkunlarının uğrak yeri olan nehirden yükselen coşkuya biz de ortak olmak istiyoruz. Evet, rotamızı Fırat Nehri'nin kıyısına çevirdik. Bu coğrafya herkesin ilgi alanına göre bir sportif faaliyet sunuyor insanlara. Şu anda da Fırat Nehri'nde kimi kanoya biniyor, kimi rafting yapıyor, kimi de göl safari yaparak Fırat Nehri'nin yeşil sularının tadını çıkarıyor. Evet, şimdi arkadaşların yanındayız. Bakalım gölün tadını çıkarıyorlar, neler söyleyecekler. Nasıl siz kano yapıyorsunuz şu an?
Hı hı. Kano çok güzel, suyumuz güzel. Yabancı yerli sporcularla beraber bu işi yapıyoruz. Dağcılar kano yapıyor, bot yapıyor. Yani başka sporları da burada uygulama şanslarına sahip olmuş oluyorlar. Çok eğlenceli, çok güzel.
Biz bisikletliler olarak geldik. Kemaliye Spor Kulübü bünyesinde de rafting sporları yapılıyor. Çok güzel her şey. Atlayışlar da zaten muhteşem. Adrenalin dolu. Herkesi bekliyoruz Kemaliye'ye.
Biz Adıyaman'dan katılıyoruz Bisikletliler Derneği olarak. Geçen sene de gelmiştik Ergan Dağı'na, Fırat Nehri'nde yine rafting falan yapmıştık. Çok güzel. Bu yıl Kemaliye'yi, taş yolunu falan bisikletle sonuna kadar gittik. Çok güzeldi.
Biz de daha fazla bu güzelliklerden uzak kalamadık ve göl safariye çıktık. Bir yanda dedelerinin ve torunlarının çalışarak 132 yılda tamamladıkları, kayaları delerek tamamladıkları taş yol, diğer tarafta da sarp kayalıklardan yapılan bezcan patlayışları ve Fırat Nehri. İşte bu doğayı, bu muhteşem manzarayı şu an yaşamanızı gerçekten çok isterdik. Muhakkak ki buraya, bu yolculuğa sizin de çıkmanızı tavsiye ederiz.
Gerçekten çok güzel bir manzarası var, çok güzel bir doğası var. Evet, Türkiye'deki tüm turistlerimizin gelip görmesi gereken bir yer.
Anlatılacak gibi değil bakın. Dağ, taş, her taraf güzellik. Muhteşem bir doğası var. Suyu, dağları, taşları muhteşem.
Evet, siz hem bu anların tadını çıkarıyorsunuz hem de ölümsüzleştiriyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, burası benim doğduğum yer, baba memleketi. Karanlık Kanyon tek başına bir doğa harikası. Yani buraya girince insan kendisini ürpermiş hissediyor. Çok farklı duygulara kapılıyorsunuz. Tabii sadece burası değil, yani Kemaliye'nin birçok yeri aynı şekilde.
Yalçın kayalıkları ve eşsiz manzarasıyla kanyonda insana huzur veren bir yolculuk yaptık. Şimdi biraz da kanyonda heyecan arayanların ilgisini çekecek yerlere doğru gidelim. Sarp kayalıklardan yapılan bezcan patlayışları Türkiye'nin başka hiçbir yerinde yok. İzleyenleri bile heyecanlandıran atlayışların yapıldığı kanyona ilgi büyük. Adrenalin tutkunları dünyanın dört bir tarafından atlayış yapmak için buraya geliyor.
Önce base jump atlayışları için hazırlıklar yapılıyor, kafesle atlayış yapılacak noktaya gidiliyor. Sıra yürekleri ağızlara getiren o anlara geliyor. Macera tutkunları kendilerini 500 metre yükseklikten boşluğa bırakıyor. İnsanın bakmaya dahi cesaret edemediği yükseklikten Fırat Nehri'nin suyuna doğru kendilerini bırakıyorlar ve havada adeta bir kuş gibi süzülüyorlar. Ve biz de bu anları izlerken adeta nefesimizi tutup soluksuz onların paraşüt açmasını bekliyoruz. Nasıl buldunuz atlayışları?
Çok güzel. Yani mükemmel bir şekilde.
Seyrederken siz daha fazla heyecan duyuyorsunuz. Hakikaten güzel bir şey. İnşallah daha güzel organizasyonlar olur.
2 sene önce gelmiştim ama hiç görmemiştim. İlk defa gördüm ve çok mutlu oldum. Çok güzel, herkese tavsiye ederim.
Zaman zaman da Erzincan semalarını uçan adamlar renklendiriyor. Yerçekimine meydan okuyarak yapılan atlayışlar dudak uçuklatan cinsten. Onlar dünyanın en zorlu sporunu yapan yarasa adamlar. Kemaliye'deki şüphesiz en ilginç doğa sporlarından birisi yarasa uçuşu. İşte gördüğünüz bu dağın yaklaşık 1500 metre yüksekliğindeki bu dağın zirvesinden kendilerini özel kıyafetleriyle boşluğa bırakan sporcular bir müddet havada uçuş yapıyor ve ardından paraşütlerini açıyorlar. Şüphesiz ki bunu yapmak yürek ister. Dünyaca ünlü Amerikalı sporcular tarafından gerçekleştirilen wingsuit atlayışları inanılmaz. Hızları 200 kilometreye kadar ulaşan sporcular kayalıkları adeta teğet geçiyor.
Adrenalini sonuna kadar yaşayan arkadaşlar şimdi yanımızda, bakalım uçarken neler hissetmişler.
Was insane. Just awesome flight.
Uçarak atlamak çok mutlu ediyor.
I got two jumps. I'm happy looking forward for the next days.
Gülümsetiyor her zaman.
Again, I can't stress the beauty of this place enough.
Buraya tekrar geldik. Buradaki insanlar güler yüzlü ve bizi çok iyi karşılıyorlar.
It's just an incredible place, Kemaliye, Erzincan, beautiful, beautiful place.
İyi bir atlayış oldu.
Son arkadaşımız da buraya birçok yıldır geliyor ve hatta yörede artık Türkçeyi de öğrenmiş. Ona Türkçe soracağız. Evet, senin için atlayışlar nasıldı?
Çok iyi, teşekkürler, sağ ol. Burada Kemaliye biz seviyoruz, çok güzel burada. Her yıl geliyoruz. Bu yıl yeni ramp var.
Biz bugün bir günümüzü Kemaliye'de geçirdik ve doyasıya bir gün oldu bizim için. Sizi de buraya bekleriz. Doğasıyla, kültürüyle burası gerçekten de gelinmeye, gezilmeye aday yerlerden birisi. Mutlaka gezi rehberinizde burası da adres noktalarınızdan biri olsun. Gelin ve buranın güzelliklerini siz kendi gözlerinizle keşfedin. Bizim objektifimizden keşfettiğimiz kadarıyla. Hoşça kalın.